Hasan Can Kaya'nın gösterileri.
Bugün Türkiye'de neler oldu? Cem Yılmaz, Hasan Can Kaya'yı tiye aldı. Allame ve Joker barışıp birlikte şarkı çıkardı. Adana'da bir yolcu kapısı açık ilerleyen otobüsten düştü. Eski bir imam cuma namazında iki çocuğa şeker verdikten sonra hayatını kaybetti. YıldızTilbe tedavi nedeniyle ön dişlerinin olmadığı halini paylaştı. İnsanların sevdiği kişinin kokusunu aldığında daha iyi uyuduğu ortaya çıktı. Mehmet Şimşek kullanım fazlası bin aracın satılması için talimat verdi. Tavuğa fiyatları düşürmek için ihracat yasağı getirileceği açıklandı. Sağlık alanına otuz altı bin sözleşmeli personel alınacağı duyuruldu. Bursa'da bir vatandaş eşinden boşandığı için lokma döktürdü. YouTube videoların durdurulduğu anda reklam göstermeye karar verdi. Yeni müfredat taslağı açıklandı. İntegral konusu müfredattan çıkarıldı. Türkiye'nin en iyi dizisi Gibi oldu. İBAN'ını kiralayanlara bir yıla kadar hapis cezası geleceği açıklandı. Arda Güler Real Madrid formasıyla ilk kez ilk on birde yer aldı. Şarkıcı Ceylan yılların Ramazan kepsine güncelleme getirdi. Nihal Candan sağlık sorunları nedeniyle tahliye edildi. Mehmet Şimşek enflasyon yaz aylarında çok hızlı düşecek dedi. İstanbul'da öğretmene yumruk atan veli tutuklandı. Yusuf Güney, Kenan Işık astral seyahatten gelmek istemiyor dedi. Kahverengi kokarca böceğiyle mücadele için otuz ilde doğaya samuray arısı salınmasına karar verildi. Ekrem İmamoğlu bir fuarda resim yaptı. Konya'da bir kişi yolun ortasında namaz kıldı.